Evet arkadaşlar, bugün çok kolay ve çok basit bir hamur kızartması, pişi yapacağız. Malzemelerimiz çok az, çok basit ve 5 dakikada olan bir şey. Bir bardak ılık su, tepeleme 2 kaşık yoğurt, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu. Karıştırıyoruz. Ve aldığı kadar un. Yoğuracağız. 5 dakikada olan bir çayınız kaynamadan emin olun hazır oluyor ve çok lezzetli, çok güzel, böyle pufuduk pufuduk bir mayasız, yediğinizde sizi rahatsız etmeyecek bir pişi tarifimiz. Çok kolay, çok basit, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir lezzet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tek zaman alan şey birazcık yoğurması. Yoksa onun dışında hamuru yoğurduktan sonra 5 dakikada hazır olacak bir tarif. Evet, görüldüğü gibi hamurumuzu yoğurdum. Hiç dinlendirmeye gerek yok. Kızartmak için de bir su bardağı sıvı yağ kullanacağız. Şimdi bunu serpip hamuru tezgahımıza alıyoruz.
Evet, hamurumuz bir müddet daha tezgahın üstünde yoğurduktan sonra parçalara bölüyoruz. 3'e böleceğim ben. Çok böyle sıkı bir hamur olmasına gerek yok. Çünkü hiç dinlendirmeyeceğim. Direkt hemen yapacağım. Evet, hamurumuzu yoğurduk, dinlendirdik. Hatta hiç dinlendirmedik. Direkt başladık açmaya. Böyle bu kalınlıkta hamurumuzu açıyoruz. Böyle ziyan da olmuyor. Şöyle bir pizza bıçağı yardımıyla şöyle kesiyoruz. Yağımı tavaya koydum. Hatta kızarttım. Kızım gösterebilirsin. Bir kısım kızarttım. Yağımı tavaya koydum ve hamurları yağın içerisine atıyorum. Mayasız hamur 5 dakikada hazırlayacağınız bir pişi tarifidir. Hatta size şöyle burayı getir kızım. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel ve lezzetlidir. Hemen 5 dakikada çayınızı demleyene kadar, inanın çayınızdan daha önce hazır hale geliyor. Şipşak yapabileceğiniz bir tarif. Evet, görüldüğü gibi pişimiz hazır. 5 dakikada çayınızı demleyene kadar hazırlayacağınız bir tarif. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler.